Vur. Vur yetmişlerle.
Dolu presleri.
altmışta vursana. altmışta vur. F kırk beşine kadar at. İçin tara. İçin tara. Kaçma için tara. Fighter fighter. Ben bir kör attım. sekizi alırım. İçe kal Z-Staff.
Sablı kafan.
İçe kal. Staff atarak geri gel. Ganza'ya Malkoç'u aldım. Ganza'yı al. Leykot'yu da aldım. L altmış koş. Vur L altmış. Vur yetmişlerle. altmışta vur. altmışta vursana.
Elim onda.
altmışta vur. altmışta vur. Z tara. Z tara. Kaçma. Gel soldan başla. Gel soldan Z Cavit.
Koş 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 koş. Billedim.
Koş ona. altmışlarla Argmangisine yetmişlerle vur. altmışta vursana. L altmışta vur. L altmışta vur. Sıkıntı yok. L altmışta vur. Ön solu olacak. Gel sağ Z tara. Gel Gentas Gentas gel Z Z Z Z Z Z Karus kanka. Yanıma gel yetmiş beş bas bekle.
Kafan onu aldım, kür alırsın.
Arkana L altmış vur. yetmişlerle vur.
Kör.
yetmiş vur. Bana doğru çık. Durma sakın. Stafflayarak çık bak. Stafflayarak çık. Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Gör beni. En sağ klan başkanı üzerini gördün. Koş oraya. F kırk beş hazır. Hazır. Sağla at. Vur altmışlarını şimdi. Vur altmış. Yürü üstlerine kanka. Hepsi ölecek. Vur. Vur. En sağını gör. En sağ, en sağı gör. Koş en sağ L altmış hazır. Koş. Koş girişe doğru. L altmış hazır. Koş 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 hazır. Vur L altmış. yetmişlerle koş koş koş. Arkasına koş yetmiş. Vur. Hemen Z'den tekleyin kanka.
Hazır. İleriye tepeye koş hazır. Vur vur. ikiyi de vur.
Çektim manayı.
Bastım o
Vur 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 vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Hemen koş sonra sağdan benimle.
Çok iyi.
Oh be, amına
Gel benimle gel benimle. yetmiş vur yetmiş. Inferno da at oraya.
Kür bir daha.
Inferno da at. Hemen koş ileri. Hemen koş ileri. Sağlı tepeye doğru gel. F R altmış sollu ileri. Vur yan altmış. Vur sonra yetmiş sollu.
Bence görmediler.
En az on beş
altmışta vur. altmışta vur. altmışta vurun.
Çok iyi.
Hemen gel benden sonra. Gel benden. Gel gel gel.
Arka.
Şöyle yaklaş. Vur vur. altmışta vur sağlı.
Bu kadar var burada.
altmışta vur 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 vur. Yan da vur.
Galiba.
Alt F dördü çek hemen sikerim böyle oyunun anasını avradını şimdi. Arkanız geldi.
Vur. Vur yetmiş altmış.
Sert vur.
altmış da vur. Ne varsa vur.
Süperli mal çektim.
Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Vur. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. Vur. yetmişte vur. Aha Nova atlar lan. Diğer altmışta vur. Baksana cüllük zor ölüyor amına koyayım. Gel hazır. Vur. altmışta vur.
Sağlam vur, düşebilir.
altmışta vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Vur vur. Sonuna kadar vur. Vur. Bırakma sonuna kadar vur. Her zaman
iç. yetmişinde vur son önüne. Vur. Vur çıkma. Vur vur yana kadar vur yana kadar vur. Vur vur kırk beş yerinde vur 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 her şeyini vur.
Geri gel, ikinci parti gel.
Vur kanka vur vur her şeyini vur gel staff'a şimdi gel. Sür staff'a. Sür staff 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 sür staff sür sür sür. Z'ne gelene vur kanka koş ileri doğru bir kul. Z ileri tepene koş koş tepene.
yetmişlerle devam et önüne hazır. Vur. altmışta vur sağla. altmışta vur. Yanla vur yanla vur. Vur yana da vur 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 her şeyini vur her şeyini vur. Hemen Z'den saplıyorsun. Z'ye vur Z'ye vur Z'ye vur.
Direkt fer altmış koş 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 hazır. Vur önüne. yetmişinde vursana vur yetmişinde vur. Vur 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 çıkma vur. Vur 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 kafana doğru vur. Ananı götünden sikim. Arkadan gel.
Oğlum,
Atmam lazımdı.
Direkt novalarını aynı anda dön bizim onları bahçeye atmış hazır. Vur yetmişinde vur yetmişinde vur vur çıkma vur. Vur Allah'ı olan nova atar bak. Allah'ı olan nova atar. Geri gel adamsınız.
Nice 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 nice.
Koş Fer altmıştan aynı anda hazır. Kafa at hazır. Vur altmış. Vur altmış geldi gibi. Koş arkasına yetmişten aynı anda koş koş sol ileri yetmişten. Vur. yetmişinde vur. Anasını sikim ırk var. Vallahi ırk var vur. Yanına kadar vur vur her şeyini vur. Vur. Fer altmış hazır. Sollu vur. yetmişinde vursana sollu okçulara vur.
Oo çok iyi lan.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı. Gel ileri doğru. Staffla.
Hazır vur önüne. Arkasına altmışta vur. altmış vurma gel sağla altmış hazır vur en sağla altmış. Yan altmışını da vur, yan altmışını da sağla vur. Yan altmış vur kırk beş yerine vur, vur kırk beş yerine vur, vur çıkma vur, vur çıkma vur. Gel ardından staff'a hepsi.